Oğluş. Sen simidi seviyor musun? Oğlum. Ham nam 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 nam. Simit canavarı. Benim oğlum simit canavarı olmuş. Ham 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 ham. Brrr. Araba değil oğlum o, simit simit. Değil mi? Heh. Simit.
Tamamdır.
Heh. Aferin benim oğluma. Oo, hmm, nam nam. Oğlum sen çok mu acıktın sabah sabah? Ha? Güzel mi? Adam bir tane simit yer, adam iki simit yiyor. Dur, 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 bekle, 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 geliyorum.